Biraz daha içer misin
Ay nerede kaldın? Parti başlamıştı.
Ay, geldim geldim tamam.
Al bakalım bundan da ye biraz ha.
Sonunda gelebildin de.
Elimle besliyorum seni ha.
Sen ağladın mı ya?
Yok öyle biraz başım ağrıyor ya, bir şeyim yok.
Biraz daha içmek isteyen var mı?
Ya kıyamam. İlaç vereyim mi sana?
Vallahi iyi olur biliyor musun?
Ay geç geç.
Evet. Bakar mısın? Harikulade.
Bak ne oldu diye sormayacağım. Ama sadık arkadaşın Ece hep yanında. Bunu sakın unutma. Tamam mı?
Biliyorum canım benim, sağ ol.
Evet.
Al.
Sağ ol.
Hadi kızlar birazcık dans edin ha. Biraz dans etmeye ne dersiniz? Evet evet ha. <laughs> Hadi hadi, hadi dans edelim birazcık, hadi eğlenceye
Ee, kimler var?
Ay üf, işte bizim grup.
bakalım ha. Çok enerjiksin.
He.
Birazcık dağıtalım kızlar.
Seninki gelmedi daha.
Kim?
Ay seninki işte.
İyi de benimki kim?
Güzel mi?
Yusuf.
Nereden benimki oluyor?
Aman geldim geldim.
Hadi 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 birazcık eğlenelim hadi.
Selam.
Aa, seninki içeride.
Ya anne ya.
Oo, bende daha bir sürü fıkra var.
Yusuf, sen ne zaman geldin?
Şimdi sevinmedin mi?
Yok, çok sevindim.
Ben de.
Oo, evet başkası o.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Ah be kızım. Neden telefonun kapalı? Allah'ım sen benim kızıma doğru yolu göster. İyilik ihsan eyle. Onu hatalarından döndür ya Rabbi.
Ay.
Hadi. Çok iyiydi, evet.
Hadi iyi geceler.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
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 İyi bakın. <laughs> Hoşça kalın.
Of,
Of. Çok eğlendik.
çok yoruldum.
<laughs>
Oo, Emine Hanım hoş geldiniz. Hele şükür evin yolunu bulabildiniz. Kızım sen beni meraktan öldürmek mi istiyorsun?
Öf, anne gece gece başlama hadi, çok uykum var, sonra konuşuruz.
Kızım gittiğin yol yol değil, sonra çok dövünürsün.
İyi geceler.
İyi geceler ya. İyi geceler.
Ay canım benim.
Efendim, buyurun benim. Aa, inanmıyorum. Çok teşekkür ederim. Tamam, o zaman yarın sabah dokuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ne oldu Handan Hanım? Çok sevinçlisiniz.
Tahlillerin olumlu sonuç vermiş Hafize, çok şükür.
Ya.
Yoksa vaz mı geçtin?
Hayır, olur mu öyle şey? Bu iş hallolacak Allah'ın izniyle.
O zaman işini bitirince yarın erkenden burada ol. Ben de oğluma haber vereyim. <laughs> Oğlum, <laughs> müjdemi isterim.
Allah'ıma bin şükür.
Anne konuşmayacak mısın benimle? Ya bak, söylediğim sözler için çok pişmanım. Ama ben bu borcun altından kalkamam anne. Ne olursun yardım et bana. Hani böyle köşeye attığın kötü gün altınları falan varsa.
Köydeki araziyi satıyorum, alıcı çıktı. Hallolacak o iş, sen merak etme. Yarın sabahtan memlekete gidiyorum.
Ay melek annem benim. Söz veriyorum sana, bir daha böyle bir duruma düşürmeyeceğim seni. Hiç üzmeyeceğim.
İnşallah yavrum. Yoksa bir daha altından kalkamayabiliriz.
Ay annem benim. Oh. Çorbana limon sıkayım mı? Oh, vitamin olsun anneme, vitamin.
Oo, günaydın benim güzel kızım.
Günaydın anneciğim.
Hayırdır, erkencisin bu sabah?
Aşk olsun. Anneme gitmeden şöyle güzelce bir kahvaltı hazırlayayım dedim. E fena mı etmişim yani?
İyi yapmışsın güzel kızım. Ama ben biraz geç kaldım, otobüsü kaçıracağım. Artık dönüşte bana güzel bir kahvaltı hazırlarsın.
Ama şimdi bu kadar hazırladım. Tek başıma mı yiyeceğim? Neyse artık.
Bak kızım, sana para bırakıyorum. Ben yokken idare et. Bir şeye ihtiyacın olursa teyzenden iste. Ben en fazla bir haftaya kadar burada olurum. Aman ha, akşam kapıyı kilitlemeden uyuma. Yatmadan önce sobanın ağzını burnunu kapat, şofbeni kontrol et.
Tamam anneciğim, sen hiç merak etme.
Hadi kızım, ben geç kalmayayım.
Tamam annem, iyi git, güzel git, güle güle gel. Çok özleyeceğim seni. Annem benim annem. Aklın bende kalmasın hiç, tamam mı?
Hadi.
Hayırlı yolculuklar annem. Sağ salim git, sağ salim gel. Uy, uy. Allah'ım çok şükür. Oh be. Yusuf, bu kadar kısa sürede bu kadar hızlı gelişmesi her şeyin, ben korkuyorum aslında.
Güzel sevgilim benim, sakın korkma. Ne yapalım yani hızlı gelişiyor her şey diye ağırdan mı alalım? Ben çok mutluyum seninle.
Ama geçen gün aramadın beni.
O gün çok önemli bir gündü benim ve ailem için. Söyledim sana.
Ya tamam biliyorum ama böyle sanki nefes alamıyorum sandım. Şu boğazıma bir şey oturdu. Yutkunamadım bile.
Ebru, Allah'ım iyi ki çıkarmış senin gibi bir meleği karşıma.
Niye annenin telefonunu açmıyorsun?
Bozmasın şimdi keyfimizi. Ben ararım sonra onu.
Aradığında sor bakalım ne zaman müsaitler. Belki tanışmaya götürmek istersin beni.
Ya evet. Onlar da çok sevinir ama hani şimdilik bunu erteleyelim aşkım, olur mu?
Tamam, sen nasıl istersen aşkım.
Kalkalım mı?
Kalkalım. Hesap lütfen.
Ah Emine. Sen ne zaman adam olacaksın? Ah. Oh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.